Aa Yasir. Afiyet olsun. Gelsene lan. Okyanus çiçeği gibi kokmuyor mu? Afiyet olsun hocam. Abi çok değişik ya.
Pardon. Pardon. Yol soracağım da. Bir dakika. Soracağım. Bitmiyor lastik gibi. Bir dakika.
Atlayayım mı arkaya?
Yo yo dur dur. O kırılacak kırılacak.
Bas bas abi.
Ya kırılacak o olmaz olmaz.
Kırılmaz o, kırılmaz.
Ya kırılır.
Nasıl kırılsın koskocaman makine?
Kırıl.
Bir tur at.
Yok abi. Bu sepettir sepet.
Ne?
Bu sepettir sepet.
Sepet mi?
Sepet tabi.
İçinde ne var?
Bir de ot var ot.
Ot mu?
Ot tabi.
Ne? Bir tur attır be abi ya.
Kokuyor da. Abi orada olmuyor ha.
Ha?
Orada olsa olmuyor o.
Bacağım. Bacağım sıkıştı.
Sepettir bu sen kırılacak.
Bu sepet mi? Bu ne? Motor. Hadi gel gidelim.
Burada sadece. Abi acayip ya.
Ya benim yazım çok kötü. Siz bir dilekçe yazacağım da yardımcı olur musunuz? Merhaba.
Böyle başlıyorum.
Merhaba. Şirketinizde
Yamuk mu gidiyorum?
yok. Bir gündür çalışıyorum. Bir günde yaşadığım travmatik durumlar beni derinden sarstı.
Bu kütüphane nerede?
Görmüyorsun oğlum burada.
Gel. Süper. Süpersin ya. Yemin ediyorum bak göremedim onu. Sarıl.
Allah'ım selam. Oğlum ne oğlum? Dursana.
Zaten gülüyordum ya.
Merhaba, ben dergi satıyordum. Dergimiz yalnızca 20 lira.
Kral işçi.
Ben bir anlatayım. Sosyal Terapi Vakfı'na bağış olarak bir dergi satışımız var.
Sağ ol dostum, hiç kendini yorma.
Tamam, sosyal terapiye bağış olarak olacak bu. Bizim amacımız insanları güldürmek, eğlendirmek, insanlara daha güzel günler yaşatmak. Siz de bu dergiden 20 liraya satın alarak sadece insanların eğlenmesine katkı sağlayabilirsiniz.
Sağ ol. Eyvallah.
Dergimizin içinde eğlenceli içerikler, güzel şeyler, çok böyle mutlu edici içerikler, ailecek okunabilecek şeyler, çoluk çocukla, aynı zamanda yeğenlerinizle, kardeşlerinizle bu dergiyi okuyup çok mutlu olabilirsiniz.
Vallahi hiç yorma kendini. Hiç yorma kendini.
Keyif sürebilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Dergimizi yalnızca 20 liraya satın alabilirsiniz.
Kral iş, üzerimde nakit yok, hiç kendini yorma.
Nakit yoksa benim post cihazım bulunuyor. Post cihazından sizin 20 lira çekebiliriz bu dergiyi satın almanız için.
Sağ ol, sağ ol.
Dergimizi satın alarak beni çok mutlu edip bana prim kazanmamı sağlayabilirsiniz. Eğer dergimizi satın alırsanız size her gün dua edeceğim.
Ali Bey benim kolumu kapıya sıktı. Sonra benim iş kıyafetimi çaldı.
Sonra
Yok, benim iş kıyafetimi çaldı. İnsan kaynakları Pınar Hanım elimi tuttu. Utandım, utandım. Burada yemek...
Burada. Burada ineceğiz. Ha burada taksi. Tamam. Hayır, işim var benim.
Nereye abi?
Bu araba çalışıyor.
Vallahi ne var orada?
Hı?
Ne var orada?
Araba çalışıyor. Şimdi çalışıyor.
Sen çalışıyor musun?
Evet.
Hı, nasıl?
İyiydi.
<laughs>
Yemek orada arkadaşım. Yok.
Efendim? Afiyet olsun hocam. Yok. Ya bu İktisat Fakültesi nerede biliyor musunuz?
İktisat şu ileride olması gerekiyor ama tam Evet, dekanlığın yanındaki diye biliyorum ama pek emin değilim.
Düz mü gideceğim? Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kamera şakasıydı. Şaka şey. Aslında İktisat Fakültesine gitmek istemiyorum. Burada kalmak istiyorum. Yani şaka bu. Şakaydı yani. Ben İktisat Fakültesine gitmek istemiyorum.
Tamam.
Tamam. Bunu YouTube'da paylaşabilir miyiz?
Paylaşın, sıkıntı yok.
Facebook'ta?
O da olur.
Şu kameraya dönelim mi? Instagram? Instagram'da paylaşabilir miyiz?
Olur, o da olur.
TikTok?
Hepsi olur.
Netflix?
Oraya paylaşabileceğinizi düşünmüyorum.
Blue TV?
Ne haber?
Merhaba. Facebook, Instagram, TikTok, Puhu TV, Kanal D, Disney Channel.
Tamam. Olur. Twitter olmasın.
Twitter'da da paylaşmam lazım.
Yok, o olmasın.
Twitter hayır lütfen. Twitter'da da paylaşayım.
Ya Twitter'da
Yüzün dönsene kameraya ya. Her şey var. Ne istemiyorsun?
İstemediğim bir şey yok çok.
Nesine.com'da paylaşabilir miyim?
Olur.
5 saniye.
Sahibinden de olur.
Heh, let's go.
O da olur.
Sahibinden dolap.
Hepsi olur. O da.
Her şey olur mu?
Satışa da çıkıyoruz.
Evet. Tamam, her şeyde paylaşıyorum.
Olur hepsi.
Bitecek şimdi.
Dalga mı geçiyorsun?
Yok, bitecek sonu. Pardon. Gerçekten az kaldı. Tamam, son az kaldı. Şey, boğa, boğa, boğa. <laughs> Ha, özür dilerim, gelsene. Şaka yaptık ya. Kanka çok sinirlendi ya.
Benim yakışıklı olduğumu söyledi. Yakışıklı olduğumun farkındayım. Yani yazın.
Cidden yazıyor muyum?
Yazın, yazın. Yakışıklı olduğumun farkındayım. Ama mahremim var. Sonra Ali Bey ile Pınar Hanım'ın ilişkisi olduğunu öğrendim.
Sonra ekleyeyim bu sefer.
Ekle bu sefer. Bunların hepsini, onları mahvedeceğim. Onları yazalım. Ali Bey bana tırpan yaptı. Yani çelme taktı. Böyle
Nasıl yazayım peki? Çelme taktım.
low kick. Low kick vurdu yani alttan böyle kesti ayağımı, iki ayağımı.
Yok, anladım ama nasıl yazalım?
Bana tekme attı.
İki yazdım ama.
Allah belasını versin onu. Rihanna. Rihanna'ya aşığım.
Sarılın üçümüz. Adamsın. Süpersin.
Sabır testi. İnsanların sabrını zorluyoruz. Çok güzel tepki verdin. Beraber bir el sallayalım mı kameraya? Çok sağ ol, çok dayandın, sabrettin. Eyvallah. Sosyal Terapi kanalın adı. Tamam, oradan izlersin.
Hasta dediniz mi çocuk?
Biraz. <laughs> Dilekçe gibi değildi yani. Yalnız yalnız oturuyordum. İyi bir eğlence oldu.
Enerji oldu değil mi?
Evet.
Bu tarz aktiviteler her zaman.
İyi, eğlenceli.
Evet. Yani bu tarz aktiviteler her zaman. İsminiz ne?
İsmim Elif.
Elif.
Sizin?
Benim Insigne. Napoli'de sol kanat oynuyorum. <laughs>
İyi dayandın ha.
Valla şaşırdım valla.
<laughs> Bence sinirlendin. Cidden sinirlendin.
İlk başta geldim dedim ya afiyet olsun falan dedim, tamam normal. Baktım devam ettim, tamam mı? Ben dedim ben de yapayım.